Saf güdüler. Rab İsa Mesih'e iman ettiğimizde öncelikli motivasyonumuzun maddi değil ruhsal olduğundan emin olmalıyız. Bu özel ilke aslında beş bin kişinin beslenmesinden gelmektedir. Kadın ve çocukların yanı sıra beş bin kişinin mucizesi ve İsa'nın Filipus'un yaşamındaki o anı nasıl kişiselleştirdiğine baktık. Ancak burada çokluklarla ilgili daha geniş bir ilke vardır. Biz de buna bir göz atmak istiyoruz. Tekrar gözden geçirecek olursak onlar için yaptıklarından dolayı İsa'yı peygamber olarak adlandırdılar. Yuhanna altıncı bölüm on dört ve on beşinci ayetlerde. Bu onları doyurduktan sonradır. Halk İsa'nın yaptığı mucizeyi görünce gerçekten dünyaya gelecek olan peygamber budur dedi. İsa onların gelip kendisini kral yapmak üzere zorla götüreceklerini bildiğinden tek başına yine dağa çekildi. Belli ki halk ona gerçekten baskı yapıyordu. Zorla gelip onu alacaklardı. Tabii ki İsa Mesih'in ilk geliş nedeni bu değildi. Dünyevi bir vaat söz konusu olduğu sürece kral olmak için gelmedi. Ama dünyanın kurtarıcısı olmak için geldi. Şimdi eski antlaşmada bir peygambere atıfta bulunan bir ifadeden bahsediyorlardı. Aslında bu Musa'nın peygamberliğidir. Yasanın tekrarı on sekizinci bölüm on beşinci ayete dönerseniz şunları okursunuz. Tanrınız Rab size aranızdan kendi kardeşlerinizden benim gibi bir peygamber çıkaracak. Onu dinleyin. Eminim Musa eski antlaşma peygamberlerinin çoğu gibi bu sözlerin gerçekte neyi kastettiğini tam olarak anlamamıştır. Ve hiç kuşkusuz bu Mesih'le ilgili bir vaattir. Bu gelecek olan İsa Mesih'e atıfta bulunmaktadır. Ama gerçek şu ki somunların ve balıkların çoğaltılmasında durumunda bu peygamberdir dedikleri zaman bu Mesih Tanrı'nın oğlu demiyorlardı. Örneğin Yeşaya kitabında okuduğumuza göre dünyanın günahları için ölmek üzere dünyaya gelmiş olan İsa bunu biliyordu ve bu yüzden geri çekildi. Bu arada dağa çıktı. Öğrenciler tekneye bindiler, fırtına çıkmıştı. İsa suyun üzerinde yürüyerek başka bir mucizevi belirti daha gösterdi. Bu kez sadece öğrencilerin önündeydi ve sonra diğer tarafa ulaştılar. Ama ertesi gün ne olduğuna dikkat edin. Ben buna kayıp sağlayıcı adını verdim. İsa ertesi sabah orada değildir. Böylece bir tekneye binerek gölün karşı yakasındaki Kefernahum'a doğru yol aldılar. Karanlık basmış, İsa henüz yanlarına gelmemişti. Oraya vardıklarında İsa onların maddiyat motivasyonlarını açığa çıkarır. İşte bu nedenle onları sahilin diğer tarafında beslediğinde yüreklerinin gerçekten ruhsal değil maddiyatçı olduğunu biliyordu. Onu gölün karşı yakasında buldukları zaman "Rabbi, buraya ne zaman geldin?" diye sordular. Ve İsa hemen konuya girer. İsa şöyle yanıtladı. Size doğrusunu söyleyeyim, doğaüstü belirtiler gördüğünüz için değil, ekmeklerden yiyip doyduğunuz için beni arıyorsunuz.
Buraya bir mucize gerçekleştirip sizi doyurduğum için bile gelmediniz. Bu benim kim olduğumun bir işaretidir. Ama sizi beslediğim için geldiniz. Maddi ihtiyaçlarınızı karşıladım ve böylece onların asıl motivasyonlarını ortaya çıkarır. Ve İsa devam ediyor. Geçici yiyecek için çalışmayın. Başka bir deyişle bunu şimdi bir örnek olarak kullanıyor. Sert davranmıyor ama o somunları çoğalttığında gerçekte ne olduğu konusunda açık sözlü davranıyor. Bunun ardındaki gerçek amaç neydi? Geçici yiyecek için değil, sonsuz yaşam boyunca kalıcı yiyecek için çalışın. Bunu size insanoğlu verecek. Çünkü Baba Tanrı ona bu onayı vermiştir. Başka bir deyişle bu mucizeyi size gerçekten de beden almış Tanrı ve dünyanın kurtarıcısı olduğumu göstermek için gerçekleştirdim. Şimdi ne olduğuna dikkat edin. Bu onların zihinlerinde karışıklık yarattı. Ama İsa onları gerçekten sarsan bazı şaşırtıcı açıklamalar yapmaya devam etti. Dedi ki, yaşam ekmeği benim. İsa'nın kuyudaki kadın gibi bir durumu nasıl ele aldığı ilginçtir. Kuyudan su çekmeye gelen kişi bu güdüyü ruhsal bir güdüye dönüştürdü ve onun için yaşam suyu olduğunu söyledi. Eğer içerse bu sonsuz yaşama akan bir kuyu suyu olacaktı. Böylece onlara gerçekte kim olduğunu öğretmek için çoğalttığı ekmeği kullanıyor. Yaşam ekmeği benim. Bana gelen asla acıkmaz. Bana iman eden hiçbir zaman susamaz. Neredeyse kuyudaki kadının söylediklerine benziyor. Gerçi metaforu değiştirmiştir. Dünyanın yaşamı uğruna vereceğim ekmek de benim bedenimdir. Şimdi burada çok şaşırtıcı bir ifadeyle çok spesifik hale geliyor. Bunun üzerine Yahudiler bu adamı yememiz için bedenini bize nasıl verebilir diyerek birbirleriyle çekişmeye başladılar. Onlar bu tartışmanın ortasındayken muhtemelen bir süre sadece dinledi ve sonra İsa onlara şöyle dedi. Size doğrusunu söyleyeyim, İnsanoğlunun bedenini yiyip kanını içmedikçe sizde yaşam olmaz. Özünde şunu söylüyordu. Eğer bunu söylemenin şaşırtıcı bir ifade olduğunu düşünüyorsanız, eğer etimi yemezseniz bir adım daha ileri gideyim ve başka bir şaşırtıcı açıklama yapayım. Kanımı içmezseniz yaşama sahip olamazsınız. Şimdi ne olduğunu biliyoruz. Bu insanların gerçek niyetleri ortaya çıkmıştı. Çünkü eğer tüm o somunları ve balıkları çoğaltan bu adamdan gerçeği öğrenmek isteselerdi şöyle derlerdi. İsa, ne demek istiyorsun? Ama demediler. İşte bu yüzden altıncı bölüm altmışıncı ayette buna yalnızca isimli öğrenciler diyorum. Öğrencilerin birçoğu bunu işitince ve burada öğrencileri derken onu izleyenlerden bahsediyor. Geldiler ve gölün çevresinde onu buldular ve şöyle dediler. Buraya nasıl geldin? Ama İsa'nın söylediklerini duyduklarında bu söz çok çetin. Başka bir deyişle saçma. Kim kabul edebilir dediler.
Bunun üzerine öğrencilerinin birçoğu geri döndüler. Artık onunla dolaşmaz oldular. İsa o zaman on ikilere "Siz de mi ayrılmak istiyorsunuz?" diye sordu. Şimdi suyun üzerinde yürüdüğünü hatırlayın. Fırtınayı dindirdi. Onlara kim olduğunu gösteriyordu. Simon Petrus'un nasıl cevap verdiğine dikkat edin. Rab, biz kime gidelim ve neredeyse bu noktada başka seçeneğimiz yok gibi. Ama bence çok samimiydi. Çünkü şöyle devam etti. Sonsuz yaşamın sözleri sendedir. İman ediyor ve biliyoruz ki sen Tanrı'nın kutsalısın. Ama bunu söylerken İsa'nın kim olduğunu gerçekten biliyorlar mıydı? Petrus'un yüreğini okuyamayız. Diğer öğrenciler adına konuşuyor. Biz dediğinde İsa bunu on ikilere hitaben söylemiştir. Thomas'ın dirilişinden sonrasına kadar gerçekten iman etmediğini biliyoruz. on ikilerin hepsi İsa'nın kim olduğunu gerçekten anlamamıştı. Petrus'un kendisi hala bir süreç içindedir ve bu kesinlikle anlaşılabilir bir durumdur. Devam etmeden önce İsa'nın ne söylediği hakkında gerçekten bir şeyler söylememiz gerektiğini düşünüyorum. Çünkü kutsal yazıların bu bölümlerini alıp bir teoloji geliştirdiler. Kelimenin tam anlamıyla komünyonu aldığınızda, yani böldüğünüz ekmek ve içtiğiniz kase, otomatik olarak ya da mucizevi bir şekilde İsa'nın gerçek bedenine ve kanına dönüşür gibi bir teoloji geliştirdiler. İsa'nın burada öğrettiği kesinlikle bu değildir. Gördüğünüz gibi maddi ve manevi olanı karşılaştırıyor. İsa'ya ekmek için geldiler. Ekmek sindirildiğinde fiziksel bedenin bir parçası haline gelir. Ama İsa sizin bir ruh ve can olduğunuzu söylüyor. Bir bedende yaşıyorsunuz ve yediğiniz fiziksel yiyecekler size sonsuz yaşam vermeyecek. Size sonsuz yaşamı verecek olan şey beni kabul etmenizdir. Ona inandığımızda o bizim iç varlığımızın bir parçası olur. İsa'nın kuyu başındaki kadına söylediği buydu. Yaşam suyunun kabararak sonsuz yaşama dönüşmesinden söz ettiğinde gerçek sudan bahsetmiyordu. Burada da kendi bedenini temsil eden gerçek ekmekten bahsetmiyor. Sembolik olan ekmektir. Onun kanını simgeleyen kasede de aynı şekilde semboliktir. Ve onu kabul ettiğimizde, yüreklerimize gerçekten inandığımızda işte o zaman sonsuz yaşama yeniden doğarız. İşte İsa'nın bu insanlara iletmeye çalıştığı mesaj buydu ve onların dikkatini çekmek için şaşırtıcı ifadeler kullandı. Bunlar zor sorulardır. O halde size bir soru. İsa'nın bazı zor öğretileriyle mücadele edenlere nasıl karşılık vermeliyiz? Ya da İncil'deki zor öğretilerle. Bunu düşünürken aklıma Pavlus'un öğretebilen terimini kullanırken yazdığı bir şey geldi. Yunanca'da didaktikos diye bir kelime vardır. Timoteos'a yazarken şöyle demişti: Rabbin kulu kavgacı olmamalı. Tersine herkese şefkatle davranmalı, öğretme yeteneği olmalı. Ama temelde Pavlus'un söylediği şey, Rabbin hizmetkarı kavga etmemeli, herkese karşı nazik olmalıdır.
Gerçekten zor soruları olanlara bile ve öğretebilmeliyiz ve sabreder, muhaliflerine bile yumuşaklıkla öğüt verir. Belki Tanrı onlara tövbe edip nasip eder de gerçeği öğrenirler. Sorularıyla düşmanca davrananlar bile. Ama burada soru sormak isteyenlerden bahsediyoruz. Bence aynı ilke geçerlidir. Gerçeğin bilgisine ulaşacaklar. Kendisine karşı olanları yumuşak huyla yola getirmeli. Gerçeği anlamaları için Tanrı belki onlara bir tövbe yolu açar. Ve tabii ki burada inanmayanlardan bahsediyor. Ancak bunun inananlar için de geçerli olduğunu düşünüyorum. Kısa bir süre önce biriyle konuşuyordum ve bana yurt dışında teoloji okuluna giden bir adam olduğunu söyledi. Okumuş, dört yıl pastörlük okuluna gitmiş, bugün bir ateist. Ben de neden dedim. Sorularına hiç cevap alamamış. Sorulardan biri de şuydu: Tanrı önemsiyorsa neden tüm bu korkunç şeyler oluyor? Eğer Tanrı sevgi tanrısıysa dünyadaki tüm kötülükleri ve masum insanların başına gelen onca şeyi nasıl açıklıyorsunuz? Sorularına cevap alamadı. Profesörleri yargılamak istemiyorum ama aldığım bildirime göre gerçekten ilgilendiklerini hissetmemiş. Yani onun sorularıyla derinden ilgilendiklerini ve Tanrı'dan uzaklaştı. Soruları yanıtlanmadığı için şimdi profesörleri savunalım çünkü cevaplanması zor sorular. İnsanların sahip olduğu çok zor sorular var ve bence cevaplayamadığımız sorular olduğunda çok dürüst ve çok açık olmalıyız. Aynı sorulardan bazılarını biz de soruyoruz. Küçük öğrencilerimden birinin on altı yaşındayken gözyaşları içinde bana geldiğini hatırlıyorum ve şöyle demişti: Eğer Tanrı sevgi tanrısıysa dünyadaki tüm bu kötülükler neden var? Ağlayarak soruyordu. Keşke bunun için yeterli bir cevabım olsaydı. Kollarımı ona doladığımı ve onunla birlikte ağladığımı hatırlıyorum. Ona dedim ki benim de aklımda aynı sorular var. Ama Tanrı'nın sevgi dolu bir Tanrı olduğunu biliyorum ve ölürsem bile yine de ona güveneceğim. Onun acısına, sorularına ortak oldum. Bence Pavlus'un bahsettiği de bir bakıma bu. O halde önemli olan bu yaşam ilkesini hatırlayalım. Rab İsa Mesih'e iman ettiğimizde öncelikli motivasyonumuzun maddi değil manevi olduğundan emin olmalıyız. Ve insanlar ruhsal olan derin sorularla geldiklerinde bu soruları yanıtlamak için elimizden gelen her şeyi yapmalıyız. Ama tamamen dürüst olmak gerekirse birçok kez Eyüp'ün sözlerine geri dönmek zorunda kaldım. Beni öldürse bile yine de ona güveneceğim.